Evet, makaslarımız 8 inçten 12 inçe kadar kefil olduğumuz, önerdiğimiz makaslarımız Sinan abicim şöyle bir gösterelim. 8 inç, 9 inç, 10 inç, 11 inç ve 12 inç paslanmaz çelik siyah saplı. Yıllardır satıyoruz. Kefil olduğumuz Hard Steel marka makas. Şimdi 8 inç'i bir göstereyim. Şu parçası hemen şöyle. Bakın bu 8 inç makas. İçinden hepsinin böyle terzi mezurası çıkıyor. Tekstil mezurası. Gayet güzel. Bu 8 inç. Hemen bir de 9 inç açayım. 8 inç ile 9 inç ev tipinde çok tercih edilen modeller. Bakın bu da 9 inç. 8 inç ile 9 inç de gayet ev tipi için uygun. Şöyle bir aparatları var. Onu da şöyle koyduğunuzda şöyle masada dik durmasını sağlıyor. Birazdan onu da gösteririm. Şurada 10 inç, 11 inç, 12 inç artık biraz daha terzi makası kıvamında. Ben şurada bir 10 inç'i göstereyim. Bakın bu 10 inç. Siz kullanıyorsunuz Sinan abi. Memnunsunuz değil mi?
Evet, gayet başarılı bir makas.
Ki siz 9 inçte bile kesiyorsunuz değil mi?
Evet.
Kesimlerinizde. Bakın şimdi göstereceğim 11 inç. Bu artık tam bir terzi makası. Bakın 11 inç'e bakın. Şöyle göstereyim size. Kalitesini, keskinliğini anlatmamıza gerek yok. Bizim videolarımızı izleyenler zaten yıllardır bu makasları tanıtıyoruz, kullanıyoruz. Bu da 12 inç. Fiyatlar hakkında da bilgi vereyim hemen ben size. Web sitemizden de gerçi fiyatları bulacaksınız. 8 inç 400 lira, 9 inç 450 lira, 10 inç 550 lira, 11 inç 600 lira ve 12 inç 650 lira. Hepsini kumaşfırsatı.com'dan inceleyebilirsiniz.